Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbolda Hayır, başka
Aktör haline getirmeye çalışıyor. Yani bir biçimde toplum, toplumun tepkisini siyasetten mütevellit bunu kendi lehine kullanmaya çalışan bir e, Özgür Özel şeyiyle karşı karşıya, fotoğrafıyla karşı karşıya.
yok, başka bir şey yapacağız. Top seçeceğiz.
Yani buradan sağlıklı, Türkiye'nin geleceğine yönelik ya da C H P'nin geleceği, hadi bırakayım Türkiye'nin geleceğini, C H P'nin geleceğini çizgini şekillendirecek bir siyaset çıkmaz.
Şimdi hangi topu seçsek? Bence bunu. Şimdilik bunu seçelim. Hızlıca şöyle başlayalım.
İşin özü bu bence.
Çok teşekkürler. Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi Avukat Fatih Öztürk ve Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür'le birlikteydik.
Buraları hiç göstermiyorum çünkü çok uzun oluyor. Uzun olduktan sonra kayıt çok uzatıyor.
Devam ediyoruz ajansa.
Ben de çok uzatmak istemiyorum. O yüzden hemencik yapıp da işte hemencik yapıp da bitireyim istiyorum.
Fransa'daki Le Pen davasında kriz büyüyor. Muhalefetin aşırı sağcı isimlerinden olan Le Pen, kendisini yolsuzluktan suçlu bulan e, yargı mensuplarını tehdit etti.
Allah!
Ardından da sözü İmamoğlu davasına getiren Le Pen, Cumhurbaşkanı Macron'a şimdi Erdoğan'ın en büyük rakibini nasıl savunacaksınız diye seslendi.
Uçuşumu gördünüz mü? Şöyle geldi. Bom bom. Alın bunu. Sen benim nasıl kalbimi götürürsün?
Fransa siyasetinde ipler geriliyor.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Fransa'da aşırı sağcı siyasetçi Marine Le Pen'in yolsuzluktan suçlu bulunmasının ardından peş peşe gelişmeler yaşanıyor.
Arkadaşlar bunu şimdi ne yapacağım? Dünyanın en korkunç şeyi.
Le Pen Fransa'da iki bin yirmi yedi seçimlerinin en iddialı adayıyken hakkındaki siyasi yasak kararıyla bir anda yarış dışında kaldı.
Dünyanın en şeyi olabilir. Bu.
Yolsuzluk davası nedeniyle beş yıl süreyle siyasetten men edilen Le Pen, Fransa yönetimini çifte standart uygulamakla eleştirdi.
Direkt gösterdikten sonra kaydı kapatmam lazım çünkü çok korkunç arkadaşlar. Ama kapatmayacağım. Ben korkusuz.
Fransa'da siyasetçi Le Pen'in yolsuzluktan suçlu bulunduğu davada mahkeme kararını veren yargıçlara yönelik tehditler nedeniyle soruşturma başlatıldı.
Ya deliriyor arkadaşlar. Bir tane boss çıkıyordu. Neden ben kaydı uzatıyorum? Acaba bunu mu yüklesek? Yok ya.
Soruşturma Paris Savcılığı bünyesindeki Çevrim İçi Nefretle Mücadele Ulusal Birimi tarafından yürütülecek ve yargıçlara yönelik sarf edilen tehditleri kapsayacak.
Aslında buna yani. Üç. Tak. Üçüncü bölüm. Acaba bunu YouTube'a yükleyebilir miyim? Kesin yükleyebilir miyim?
Öte yandan bu davaya bakan yargıçlardan birinin evinin çevresinde polis devreye geziyor.
Yükleyebilir miyim? Yorumlara yazın lütfen.
Söz konusu davada mahkemenin otuz bir Mart'ta kararını açıklamasının ardından sosyal medyada davaya bakan yargıçlara yönelik tehdit mesajları paylaşılmıştı.
Hayır. Ya. Bu nasıl olur? Ağlayacağım. Kaleyi, kaleyi en sona bırakacağım.
Le Pen hakkında yapılan yeni bir anket ülke basınında gündeme oturdu.
Kaleleri hiç sevmiyorum. Acaba Minecraft'ta her şeyi bitirsek mi arkadaşlar?
Fransızların yüzde altmış sekizi yolsuzluktan suçlu bulunan siyasetçi Marine Le Pen'i siyaset yasağı getiren mahkeme kararının derhal uygulanmasını adil buluyor.
Yok ya. Saat kaç? Oo, iki on altı geçiyor. Aa, değil mi? iki altı mı ne geçiyordu ya? on mu ne geçiyordu?
Fransa'da yaşananlar eski İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye'ye demokrasi dersi vermeye kalkan açıklamalarını akıllara getirdi.
altı dakika mı ne? Daha şey olmuş. Bir iki dakikadır kayıttayız. İki dakika o zaman. Saat ikiyi on dört geç açmışım bu kaydı.
Macron süreci eleştirmiş, demokrasi taahhütlerini yerine getiren bir Türkiye'ye ihtiyaç var ifadelerini kullanmıştı.
Sanırım. Yok be. Aa öyle. Baksanıza arkadaşlar, bu gittiğinde bu da gidiyor.
Fransa'daki bu yolsuzluk soruşturmasının demokrasiyi korumakla ilgili Bir tutum olarak gören Macron, Türkiye'deki süreci ise demokrasi eksikliği olarak tanımlıyor.
Fark ettiniz mi? O gitti ne direkt bir baktım, ondan sonra on altıydı. Gene bir baktım on yedi olmuş.
Paris'te düzenlenen Bakanlar Kurulu toplantısının ardından konuşan Macron, göçmenle ilgili ilk yorumunu da yaptı.
Vay be, hayat ne hızlı geçiyor.
Yargının bağımsız olduğunu söyleyen Macron, hakimlere yönelik tehditlerin de kabul edilemez olduğunu söyledi.
Senin eşek olur. Eşek olur eşek. Sen nasıl olursun? Benim kare kadar
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında kaçak göçmenleri taşıyan bot battı.
Aa, siz böyle laflar söylemeyin. Ben e, kariyerimi söylüyorum.
İlk belirlemelere göre beş kaçak göçmenin cansız bedenleri ortaya çıkarıldı.
Bu saf kariyeri sevmediğim için söylüyorum. Ayıp kelimeleri söylemeyin yani.
yirmi beş kaçak göçmense sudan alındı.
Benim gibi.
Edirne ve Kırklareli'nde de yirmi düzensiz göçmen yakalandı.
Neyse. Böyle bu.
Düzensiz göçmenleri taşıyan bot battı.
Şöyle dik dursaydı tam tamına çok iyi olur.
beş kişi öldü, yirmi beş kişi yaralandı.
Ben reklam mısın? Çıkıp artık girince oluyor arkadaşlar.
Ege Denizi yine göçmen dramına sahne oldu.
Allah!
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında kaçak göçmenleri taşıyan bot battı.
Dın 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 dın.
Botta bulunan otuz kaçak göçmenden beşi boğularak hayatını kaybetti.
Dın dın. Bakın bir dakika daha geçti. Neyse.
Umuda yolculuğun rotası yine Yunanistan'ın Milli Adası oldu.
Uzatmadan hemencik bunu bir saatte bitirmeye çalışacağız.
Düzensiz göçmenler lastik botla açıkta denize alabora oldu.
Allah! Doink. Al bunu.
Arama kurtarma çalışmaları anında başladı.
Bundan şöyle bir servisinde
Beş düzensiz göçmenin cansız bedeni ulaşıldı.
Sahil Güvenlik Kuvvetleri ekibi yirmi beş göçmeni Küçükkuyu beldesindeki karakola getirdi.
sekizinci bölümü neden öyle başladı diyecekseniz, her sekizde maç vardı. O yüzden o Allah belasını versin o maçın da kara
Göçmenler ambulanslarla hastaneye sevk edildi.
belasını versin. Arkadaşlar bu lafı bir hayatta söylemem.
Edirne ve Kırklareli'nde de yasa dışı göçle mücadele sürüyor. Lalapaşa ilçesindeki denetimlerde on iki, Dereköy sınır kapısı yakınlarında sekiz düzensiz göçmen yakalandı.
Asla söylemem. Çok kötü laflar bunlar. Bunlar öyle bir kötü laf ki. O mu? Hafızama yemin ederim ki çok hızlı geçiyor. beş dakika oldu.
dokuz günlük Ramazan Bayramı tatilinin beşinci gününde beş yüz seksen üç trafik kazası meydana geldi.
O zaman ben kaydı iki on dört geçe açtım değil mi?
on üç kişinin hayatını kaybettiği kazalarda dokuz yüz elli dokuz kişi de yaralandı.
Evet, iki on üç olmuş. Diyorum ya, on dört geçe.
Trafik denetimlerinin yoğun bir şekilde süreceğini açıklayan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, denetlemelerin işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybını sıfıra indirmek için gerçekleştirildiğini söyledi.
on dörde on dört geçe işte. Allah! Şimdiden beşinci dakikadan hızlıca yedinci seviyeye geldik hızlıca. Yoksa bitecek. on dakikada bitti ya bu sanırım, bilmiyorum. Bu ben bunu videomu yükledim diyorum ya.
Bayram tatilinin beşinci gününde meydana gelen trafik kazalarında on üç kişi hayatını kaybetti.
Diyecektim de. Düşün tepeden işte. Onu diyecektim az kalsın. Sesim biraz geniş olabilir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bayram tatilinde meydana gelen trafik kazaları ve yapılan denetimlere ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Çünkü ben sesi ses e, biraz e, kısık sesli konuşmayı seviyorum.
dokuz günlük bayram tatilinin beşinci gününde beş yüz seksen üç trafik kazası meydana gelirken bu kazalarda on üç kişi hayatını kaybetti, dokuz yüz elli dokuz kişi ise yaralandı.
O yüzden sessiz kesik sesle böyle kısık sesle konuşuyorum. Uf, öldüm şunda.
İlk beş günde trafikte hayatını kaybedenlerin sayısı kırk yediye çıkarken yaralıların sayısı ise beş bin yedi yüz kırk üç oldu.
Tak. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Emniyet ve jandarma trafik ekipleri trafikte can kaybını sıfıra indirebilmek için denetimlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor.
<laughs> Bunlar öldürdüm.
Bayram tatilinin beşinci gününde trafik ekiplerince beş yüz otuz beş bin kırk dört araç denetlenirken yirmi bin yedi yüz seksen iki araca hız ve radar, otuz altı bin iki yüz elli sekiz araca diğer işlemler yapıldı, farklı ihlallerden cezalar uygulandı.
Altı dakika, altıncı dakika oldu. Evet. Altı dakika geçti. Üzerimden ne kadar hızlı zaman akıyor ya. Bu ne ya? Biz de çok hızlı yaşanıp duruyoruz. Tövbe tövbe.
Açıklamasında denetimlerin süreceğini belirten Bakan Yerlikaya, denetlemelerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir dedi.
Bu kelimeyi sakın ağzınıza ağzımda duymayın. Bir daha da benim salak kafam, o yüzden ben kız. İşte o kelimeyi söyledim. Benim kafam yani o şey şöyle geliyordu, şöyle yok olmadı benimkisi ya.
Eski Mardin, tarihi dokusuyla tatilcilerin uğrak noktası oldu. Ayrıntıları A Haber muhabiri Sinan Yılmaz'da.
Baştan sona yapıntı yapacağım.
Barışın, huzurun ve kardeşliğin şehri, dinlerin, dillerin bir arada yaşadığı kadim bir kentteyiz.
<laughs> Oluyordu, oluyordu. Bu hareketi yaptığımda anlar izlesin. Bakın uf oluyordu. Yemin ederim ki oluyordu ya.
Burası Mardin. Eski Mardin'de bulunuyoruz. Ramazan Bayramı'nın tatili dolayısıyla binlerce yerli ve yabancı turist Mardin'i tercih etti.
Aha, oldu, yemin ederim ki oldu. Oluyor bir adam Ben şimdi üç tane canım kaldı. Neden boş boşuna harcadım?
Mezopotamya'nın altın üçgeninde vatandaşlar bayram tatilini geçirmeye çalışıyor.
Bu hareketi yapmak için. Bu hareketi çok seviyorum ama ben anası
Tarihi mekanları dolaşıyor. Biz şu anda Eski Mardin'deyiz. Kamera arkadaşım Muhammed Enes Özgürtekin bakın o kalabalığı şu anda ekranlara taşıyor.
<laughs> Bence ben orada böyle atlarım.
Tabii sabah saatlerinde yoğun bir yağmur vardı, soğuk bir hava vardı.
<laughs> Atlayamadım.
Ancak şu anda yağmur yok, ancak soğuk havaya rağmen turistler Mardin'den vazgeçmiyor.
Şöyle geliyorum.
Şimdi buraya gelen yerli ve yabancı turistlere mikrofon uzatmak istiyorum.
Bak. Ben şu lan ben iki dakikada ay
Kolay gelsin, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
on, on dakikada bitiremem dedim.
Nereden geliyorsun?
Şanlıurfa'dan geliyoruz.
İki dakikam kaldı.
Ankara'da kalıyoruz.
Peki nasıl buldun Mardin'i?
Çok güzel, gezilecek, e, görülecek çok değerli manevi yerler var.
Hızlıca. Allah, iki dakikada bitiremem ki.
Yani gerçekten de Doğu, Güneydoğu bölgesi harika yerler.
Allah, yandım ya, Allah kahretmesin. Arkadaşlar ben iki dakika reklam izleyip geliyorum.
Ailemle, annem, eşim, çocuklarım, kız kardeşlerim. Ellerinizden öpüyorum.
Ben vazgeçtim, başka bir oyun oynayacağım.
Ne yedin, ne içtin burada?
Allah'ım ya.
Yemek, çorba.
Allah'ım ne oynasam diyorum.
Afiyet olsun. Şimdi e, diğer vatandaşlara uzatmak istiyorum.
Herkesin oynadığı bir oyun.
Evet, şu anda yayındayız. Ne söylemek istersiniz?
Minecraft. Ama hiç çekecek.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tabii kadarıyla geldiği e, kadarıyla çok sayıda kişi Mardin'i ziyaret ediyor.
Nerede o Minecraft? Ana silmiştim ben o Minecraft'ı. Anam.
Evet, siz hoş geldiniz.
Anam babam.
Hoş buldum.
Hangi oyunu oynasam?
Siz nasıl buldunuz Mardin'i?
Arkadaşlar.
Daha çok güzeldi, çok beğendim.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Üç dakika ne zaman geçti ama ya.
Evet, şu anda vatandaşları görüyorsunuz. Size de mikrofon uzatmak isterim.
onuncu dakika olmadı.
Evet, e, değerli kardeşlerimiz, abilerimiz e, dışarıdan geldiler buraya ve buranın havasını kokmaya geldiler.
onuncu dakika üç dakika geçmesi lazım. Hangi oyunu oynasam ya? Hiç aklıma oyun geç.
Şu anda son durumu ekranlara taşıyoruz.
Önce ben
Burası eski Mardin, taşın ve hoşgörünün kenti Mardin'e yoğun bir ziyaretçi akını var.
arkadaşlar Sevdiği bir oyun.
Ramazan bayramında zaten burası dolup taştı. Vatandaşlar Mardin'e yoğun bir ilgi gösteriyor. Aslında sabah saatlerinde yoğun bir e, yağmur vardı bölgede.
Minecraft.
Ancak şu anda yağmur yok. Ancak soğuk hava var. Soğuk havaya rağmen e, binlerce kişi Mardin'in sokaklarını, meydanlarını e, dolaşmaya devam ediyor.
Nasıl? Bu neydi lan? Sobaydı. Abi ben nereye basacağım?
Şimdi e, yanımızda bir hanımefendi var.
Arkadaşlar benim çok tuvalet, çok tuvaletim geldi.
Kolay gelsin, tanıyabilir miyim?
O yüzden kaydı durdurmak zorundayım.
Tabii ki Halime ben. E, Erzurum Üniversite okuyorum, Mardinliyim.
Tuvaletimi yapıp hemen çiçek geliyorum. Sözüm.